İnsan beyninin evrendeki en karmaşık şeylerden biri olduğunu hepimiz duymuşuzdur, değil mi? Peki bilim insanları bu inanılmaz derecede karışık yapıyı nasıl oluyor da çözebiliyorlar? İşte bugün onların bu sır perdesini aralamak için kullandığı çok özel bir düşünme yöntemine, bir nevi gizli silahlarına göz atacağız.
Hadi hepimizin aşina olduğu bir şeyle başlayalım. Şöyle bir düşünün. Bazen bir koku, bir melodi, kısacık bir an. Peki ama nasıl oluyor da bu kadar anlık bir deneyim beynimize sanki kazınırcasına ömür boyu kalacak bir anıya dönüşebiliyor? İşte bu soru bugün konuşacağımız her şeyin anahtarı.
Biz insanlar olayları genelde basit bir neden-sonuç zinciri gibi düşünmeye meyilliyiz. Hani A, B'yi etkiler, B de C'yi. Tıpkı bir domino taşının diğerini devirmesi gibi. Ama işte beyin böyle çalışmıyor. O bir domino zinciri değil. Daha çok binlerce, hatta milyonlarca bağlantının aynı anda birbiriyle etkileştiği devasa bir şehrin elektrik şebekesi gibi. Yani o basit A, B'yi devirdi mantığı burada resmen iflas ediyor. Peki o zaman çözüm ne? İşte tam bu noktada bilim insanlarının kullandığı çok daha güçlü bir düşünme biçimi devreye giriyor. Mekanistik açıklama. Bunu bilim insanlarının karmaşık sistemlerin sırlarını çözmek için kullandığı özel bir mercek gibi hayal edin.
Şimdi mekanizma kelimesi kulağa biraz teknik geliyor olabilir biliyorum ama aslında olay çok basit. Şöyle düşünelim, eski bir saatin nasıl çalıştığını anlamaya çalışıyorsunuz. Sadece zamanı gösterir demek yetmez, değil mi? Saati gerçekten anlamak için içini açıp bakmanız gerekir. Oradaki parçaları, yani varlıkları, dişliler, yaylar gibi görürsünüz. Sonra bu parçaların ne yaptığını, yani faaliyetlerini, dönmek, itmek gibi anlarsınız. Ve son olarak bu parçaların bu işi yapmak için nasıl bir araya geldiğini, yani organizasyonunu çözersiniz. İşte mekanizma tam olarak budur.
Yani bir mekanizmayı ortaya çıkarmak adeta üç adımlı bir dedektiflik işi gibi. Birinci adım, sahnedeki bütün aktörleri yani varlıkları bir bir belirlersiniz. İkinci adım, her bir aktörün ne rol oynadığını yani faaliyetlerini çözersiniz. Ve üçüncü son adım, bu aktörlerin o muhteşem oyunu sahnelemek için nasıl bir araya geldiğinin yani organizasyonun haritasını çıkarırsınız.
Harika! Şimdi asıl eğlenceli kısma geldik. Hadi gelin bu yeni mekanizma merceğimizi alalım ve en baştaki sorumuza geri dönelim. Anılar nasıl oluşur? Bilim insanları tam da bunu yapıyor, adeta bir kamerayla farklı seviyelere zoom yaparak bütünü anlamaya çalışıyorlar.
En tepeden, yani gözümüzle görebildiğimiz davranıştan başlayalım. Gözünüzde canlandırın, bir fare su dolu bir labirentte ve gizli bir platformu bulmayı öğreniyor. Bu, bizim açıklamak istediğimiz olgunun ta kendisi. Gözle görülen sonuç bu.
Tamam, şimdi zoom yapıyoruz. Bir seviye daha derine inelim. Bu öğrenme davranışının arkasında beyindeki hangi sistem var? Cevap hipokampüs. Beynin içinde adeta bir GPS gibi çalışan hipokampüs, labirentin zihinsel bir haritasını çıkarıyor.
Ve zoom yapmaya devam ediyoruz. Şimdi hücresel seviyedeyiz. Peki bu zihinsel harita nasıl oluyor da fiziksel bir şeye dönüşüyor? İşte burada nöronlar arasındaki bağlantı noktaları, yani sinapslar devreye giriyor. Bu bağlantılar kullanıldıkça, tekrarlandıkça daha da güçleniyor. Bilim insanları bu sürece uzun süreli güçlendirme ya da kısaca LTP diyor.
Ve şimdi en derine, işin mutfağına, moleküler seviyeye iniyoruz. Bu sinapsların güçlenmesini sağlayan fiziksel makine ne? NMDA reseptörü gibi özel moleküller. Bu reseptörler zeki birer tesadüf detektörü gibi çalışıyor. Ne demek bu? Sadece ve sadece hem mesajı gönderen hem de alan nöron aynı anda ateşlendiğinde aktif oluyorlar. İşte öğrenmenin, o anın beyne kazınmasının moleküler anahtarı. O tık sesi tam olarak burada gerçekleşiyor.
Bakın ne yaptık? Gözle görülen bir davranıştan başlayıp ta moleküllere kadar indik. Ama bu aklınıza haklı olarak şu soruyu getiriyor olabilir. İyi de beyinde milyarlarca parça varken bilim insanları bu mekanizma için hangilerinin gerçekten önemli olduğunu nasıl anlıyor? İşte bu gerçekten de nörobilimin en temel zorluklarından biri. Düşünsenize, bir sürü potansiyel parça var. Bir farenin o labirenti öğrenmesi için NMDA reseptörünün kritik olduğunu ama başka bir molekülün sadece ne bileyim orada öylece durduğunu nereden bilebiliriz ki? İşte bunun için bilim insanlarının elinde iki temel test var. Müdahale etmek ve uyarmak. Birincisi müdahale etmek. Diyelim ki bir farenin genleriyle oynayıp NMDA reseptörünü ortadan kaldırdınız. Ne olur? Fare hala labirenti öğrenebilir mi? Eğer öğrenemiyorsa bingo! O parçanın mekanizma için hayati olduğunu anlamış olursunuz. İkincisi de uyarmak. Mesela bir nöronu yapay olarak siz aktive ediyorsunuz ve bunun davranışa etkisini izliyorsunuz. İşte bu iki basit ama güçlü yöntem mekanizmanın gerçek oyuncularını figüranlardan ayırmamızı sağlıyor.
Tamam, şimdi kamerayla tekrar zoom out yapalım, geri çekilelim ve büyük resme bakalım. Bu mekanizmalarla düşünme şeklinin ne kadar geniş kapsamlı olduğuna bir bakalım.
Yani özetlersek bu mekanizma odaklı düşünme şekli bize basit bir neden bulmanın çok ötesinde bir şey sunuyor. Bize bir sistemin nasıl çalıştığını A'dan Z'ye gösteriyor. En tepedeki davranıştan en alttaki moleküllere kadar bütün seviyeleri birbirine bağlıyor. Ve işin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Bu mercek sadece beyni anlamak için değil. Ekonomiden tutun da ekosistemlere, iklim değişikliğine kadar anlamak istediğimiz her karmaşık sistem için kullanabileceğimiz inanılmaz güçlü bir araç bu.
Ve bu anlatımı bitirirken aklınızda bir soruyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Sizin hayatınızda ya da dünyada sadece nedenini merak ettiğiniz değil de acaba bunun mekanizması ne diye sormanın her şeyi değiştirebileceği hangi karmaşık problem var? Bir dahaki sefere bir şeyle karşılaştığınızda bu neden oldu diye sormak yerine bir de şunu deneyin. Bunu çalıştıran asıl mekanizma neydi? İnanın bana, bu bakış açısı çok ama çok daha derin cevapların kapısını aralayacak.